Kocaeli Şehir Hastanesi'ndeyiz. Tarih on yedi Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi. Babamın rahatsızlığı nedeniyle acil servise geldik ve geceyi burada geçireceğiz. Gördüğünüz gibi harika bir yapı. Devletimizin sağlık alanındaki yapmış olduğu yatırımlar burada da kendini gösteriyor. Vatandaşımıza, ülkemize hak ettiği değeri verme adına emeği geçenlerden Rabbim razı olsun. Gerçekten çok etkileyici bir görüntüsü var şehir hastanesinin. Şu anda yürüyen merdivenlerle birlikte iki kat yukarıya çıktım. Şöyle bir genel görüntü alayım. Gecenin ilerleyen saatine rağmen saat yirmi üç sularında hastanede acil servise gelip muayene olanlar, müşahededeki hastalarını ziyarete gelenler, yedi gün yirmi dört saat aralıksız şekilde hastanede hizmetler devam ediyor. Zemin katta kuzey istikametindeki giriş kısmında kafeteryalar, aynı şekilde kameranın kadrajına giren ilerleyen bölümde de kafeteryalar mevcut durumda. Şu anda tabii ki sakinlik var. Artık gece on ikiye doğru saat ilerlerken yürüyen merdivenlerde vatandaşa duyarlı şekilde alt kata inenler ve üst katlara çıkanları hissettikçe fotoselli sistem aracılığıyla yürüyen merdivenlerde faaliyete geçiyor.
Şöyle telefonumu sol elime alıp geniş bir açıdan alt katları ikinci kattan çekime devam edeyim. Önümde upuzun bir koridor. Farklı bloklara açılan kapılar. İşte gördüğünüz gibi kuzey istikametindeki ana giriş kapısı. Hemen girişte e, güvenlik personeli gerekli kontrolleri yapıyorlar. X-ray cihazında girenler e, çantalarını, yanındaki eşyaları, herhangi bir e, yasaklı kesici madde vesaire üzerinde olmayacak şekilde X-ray cihazından geçiriyorlar. Kontrollü bir giriş sağlandıktan sonra hastalarının hasta yakınları yanlarına gidip müşahedede bulunuyor ya da gece geç vakit olmasına rağmen farklı polikliniklerde muayenelerini oluyorlar.
Yeni araba tekerini şey yaptım. Google'da talimat gördüm. Araba kesmedi. Niye?
Ve doğu istikametine çıkan ve bu istikamette aşağı inen yürüyen merdivenler. Dediğimiz gibi Rabbim hükümetimizden, devlet yetkililerimizden Allah razı olsun. Türkiye genelinde olduğu gibi ilimize de çok harika bir eser kazandırılmış durumda. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese, tüm takipçilerimize Kocaeli Şehir Hastanesi'nden hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.